Gülendam keşke taksi çağırsaydık.
Ablam her gün taksi, her gün taksi. Buna ne sen dayanırsın ne de ben. Vallahi insan Can Tekin olsa iflas eder ha. Ben kendim giderim.
Yok olur mu öyle şey canım, dur Can bıraksın seni.
Allah Allah, niye ya? Ben gitmiyorum ki bir yere, buradayım.
Nasıl gitmiyorsun Can? Akşam oldu.
Allah Allah kızım, gitmiyorum. Gel daha konuşmamız lazım seninle.
Aman ablam aman, ben kendim giderim diyorum. Haydi kalın sağlıcakla. Haydi çifte kumrular sizi.
Ay Gülendam. Yalnız ben az önce ciddiydim akşam oldu derken.
Tamam Ayşegül, nedir yani? Giderim. Allah Allah. Önce gel bir otur konuşalım. Hadi Ayşegül. Gel. Otur. Bak. Bu ev işini halledeceğim. Biliyorsun değil mi? Bunlar Elif'in son çırpınışları.
Gerçekten ne olursa olsun Can. Yeter ki boşan. Sürekli diken üstündeyim ya. Kadın neler yapıyor.
Biliyorum. Sen merak etme. Naci tanıklık yapmayı kabul etti.
E bunu niye daha önce söylemedin? Hemen söyleseydin ya.
Ne bileyim, söylemem gerektiğini düşünmedim. Hem bir de bu ev işi, boşanma işi bilmem ne kafa kalmadı bende. O yüzden unuttum yani.
E, o zaman Elif'in aleyhine tanıklık yapacak.
Vallahi.
E, iyi de bu işleri hızlandırır mı? Ona inanırlar mı?
Bak, avukatla Naci'yi çalıştıracağım. Ne söylemesi gerekiyorsa, ne anlatması gerekiyorsa bir bir hepsini ezberleyecek. Bak ortada çok önemli bir durum var. Mahkemede Elif'in lehine bir karar çıkması imkansız.
Of, hadi inşallah Can. O kadar yoruldum ki savaşmaktan.
Az kaldı aşkım. Ay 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 utanır mıymış gene Ayşegül, utanır mıymış gene? <laughs> Utanmış gene.
Ya.
Ne var kızım ya, aşkım değil misin sen benim? Hı? Hem ben de senin aşkınım. Sen niye söylemiyorsun?
Ne?
Aşkın olduğumu.
Sen nereye?
E ben de bir oluşma bakıp giderim. Hadi Ayşegül ya. Hadi hadi.
Uyudu.
Aklım akıllı söz eder de kalbim onu dinlemez asla. Bu yüzden daima hasta. Kaç iklimden geçti, savruldu yaprak gibi. Efsaneydi derken yerin dibine geçti. Şimdi sensiz doğan her yeni gün, satırlarım uzanır hep sana. Elimde bir küçük fotoğraf var, bütün dünyam resmin kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.